Türkiye'nin her bölgesinde Togg servisleri hizmetinizde. yirmi üç şehirde dokuz Togg, yirmi üç yetkili servis ve otuz beş araçlık mobil servis filosu hep yanınızda. Şehrinizde yoksa Togg servisini bulunduğunuz lokasyona çağırabilirsiniz. Üstelik yaşadığınız problem yazılım kaynaklıysa uzaktan bağlantıyla anında çözüme kavuşabilirsiniz. Ayrıca tüm işlemlerinizi mobil servis uygulamamızdan yapabilirsiniz. Servis hizmetleri için uygulamayı açıp size en yakın lokasyonu öğrenebilir, ayrıcalıkları keşfedip ihtiyacınızı belirleyebilirsiniz. Yetkili servislerimiz de talebinizi anında karşılar. Olur da Togg'unuz serviste kalırsa ve şartlar uygunsa ikame aracınızı da teslim alabilirsiniz. Türkiye'nin dört bir yanında hep birlikte daha iyiye.